Merhaba değerli dostlar, değerli kardeşlerim. Bugün sizlere kara büyünün nasıl bozulduğunu anlatacağım. Kara büyü çok sıkıntılı bir büyüdür. Bozulması da zor olan bir büyüdür ama deniyoruz şansımızı. Bir ihtimal bozabilirsek bizim için olumlu oluyor. Bu yazdığımız yerde, aşağıdaki nokta koyduğumuz yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonda ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir kardeşlerim. Eğer ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim de varsa bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşan herkese ücretsiz bakım yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese bakıyoruz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız işlem evinizin, ailenizin üzerine gelebilecek kazalar ve olumsuz etkileri yok etmek için, def etmek için yapılan bir işlem. Burada anlatmak istediğimiz ailenizdeki kim varsa evin içinde sıkıntı, problem yaşamaması için, evde huzursuzluk olmaması için yapılacak olan bir işlem. Şimdi öncelikle bu yaptığımız kağıdın ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Daha sonra bu ekran görüntüsü aldığınız kağıdı bilgisayardan çıktı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. 20-25 gün içinde üzerinizdeki bütün olumsuzluklar, sıkıntı, problemlerin hepsi ortadan kalkacaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye bunu yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz arkadaşlar. Bekliyorum sizleri. Allah'a emanet olun. Ercüment Hocam Instagram kanalına.